Turizm Teknolojileri Zirvesi'nden herkese merhaba. Genç Turizmciler Derneği'nin organize ettiği bu önemli zirveden gün boyu canlı yayınlarımızla ekranlarınızda olacağız. Turizmi ve teknolojiyi konuşacağız. Değişen tüketici ve yatırımcı profilinden bahsedeceğiz ve en önemlisi turizm ve teknoloji el ele verirse Türkiye'yi marka olarak global arenada daha bilinir bir marka haline getirebilir mi? Bundan konuşacağız. Bunu yaparken de yanımızda hem teknoloji hem de turizm dünyasından çok önemli konuklarımız olacak. Vakit kaybetmeden ben ilk konuğuma dönmek istiyorum. E, Turkcell Yeni İşler ve Girişimcilik Direktörü Berna Şamiloğlu bizlerle birlikte. Sayın Şamiloğlu, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, Berna Hanım, siz de aslında sponsor olarak bu zirvenin hazırlanışından itibaren çok yakından takip ediyorsunuz zirveyi.
Evet.
E, hazırlık sürecinde takip ettiniz. Bugün şu ana kadarki konuşmalara da katıldınız. Zirveyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, turizm geleneksel ve Türkiye'nin çok önemli sektörlerinden bir tanesi. E, teknolojiyle iş yapışlarını, iş modellerini hem turizmin oyuncuları açısından hem de turizmin servislerinden faydalanan müşteriler açısından daha ileriye götürmek üzere çok olumlu bir çaba olarak değerlendiriyorum. Bu anlamda da Genç Turizmciler Derneği'ni gerçekten tebrik etmek istiyorum. Biz projeyi duyduğumuzda çok heyecanlandık ve teknolojide, özellikle de turizm alanında yatırımı olan bir firma olarak e, bu projede yer almayı çok e, hızlı bir şekilde kabul ettik.
Peki şu an günümüzde teknolojinin turizm üzerindeki etkilerini bugün siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi teknoloji tabii sadece turizmi değil, birçok alanı çok etkiliyor. Bugün sağlık, eğitim, finans, pazarlama, hangi alana bakarsanız bakın turizmin gerçekten çok radikal bir şekilde hem iş yapanlara hem de hizmet ettikleri müşterilerin hayatlarını çok radikal olarak etkilediğini görüyoruz. E, turizm de bunlardan bir tanesi. Biz önümüzdeki dönemde e, turizm sektöründe faaliyet gösteren oyuncuların daha verimli, müşterilerine daha kolay, daha hızlı ve anlamlı hizmetler sunabilmesi, çeşitli hizmetler sunabilmesi anlamında e, bir çeşitlilik yaratacağını, e, bu sektörden hizmet alan müşterilerin de e, turizm seyahat deneyimlerini çok daha kolay, verimli ve daha zengin yaşayacakları için daha fazla tüketeceklerine inanıyoruz. Dolayısıyla teknolojiyle gerçekten turizmi doğru birleştirebilirsek sektörün büyümesine çok olumlu katkı sağlayacağına eminim.
Peki biz bugün sizce dünya geneline baktığımızda teknolojiden yeteri kadar yararlanabiliyor muyuz Türkiye'de turizm alanında?
Şimdi aslında turizm de geleneksel bir alan diye başta da söylemiştim. E, bence henüz yeterince yararlanamıyoruz. Çünkü teknolojide faaliyet gösteren, burada katma değer yaratan firmaların gerçekten teknoloji üzerinden tüketilebilir içerik yaratmaları, platformlar yaratmaları, müşteriyle bu platformları buluşturmaları çok önemli. E, ama bu farkındalığın çok hızlı bir şekilde artmaya başladığını memnuniyetle izliyoruz. E, gerçekten eğer e, Genç Turizmciler Derneği'nin bu e, girişimi sayesinde bütün sektör e, birlikte bir e, girişim ve faaliyet başlatırsa ben çok kısa zamanda e, Türkiye'nin zaten çok önem verdiği sektörlerden biri turizmle teknolojinin e, el ele kol kola e, büyük başarılar sağlayacağına eminim.
Hı hı. Zaten bu zirvede bunun en büyük kanıtı aslında teknolojiyle turizm ilk defa Türkiye'de bir zirvede bugün buluştu.
Aynen. Aynen.
E, peki önümüzdeki on yıl içerisinde Türkiye'yi dünya turizminde nasıl bir yere konuyorsunuz? Nasıl nasıl koyuyorsunuz? Nasıl konumlandırıyorsunuz Türkiye'nin yerine?
Şimdi biraz önce Sayın Müsteşar Yardımcımız da belirtti. iki bin yirmi üç hedefleri içinde Türkiye'nin elli milyar dolarlık bir ciroya ulaşmak ve elli milyon turisti Türkiye'de ağırlamakla ilgili bir vizyon var. Önümüzde de bir on yılımız var. Eğer teknolojiyi verimli olmak, katma değer yaratmak anlamında etkili bir şekilde kullanabilirsek ben bu hedefe doğru sektör olarak hızlıca ilerlenebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bizim de bu anlamda bu yüzden müşterilerimizin hayatlarını da kolaylaştırmak için bu sektöre girmemizdeki en önemli sebeplerden biri buydu. Bu sektörün hızlı büyüyeceğini ve müşterinin hayatında fark yaratacağına inanıyoruz.
Hı hı.
Bu yüzden örneğin kişisel seyahat asistanı gibi müşterilerin bütün seyahat deneyimlerini çok kolaylaştıracak ve teknolojiyi gerçekten hayatlarında katma değer olarak hissedecekleri birçok ürün ve servis sunuyoruz.
Hı hı.
Bu sektörde olmamızın amacı da bu.
Çok teşekkür ediyoruz e, vakit ayırdığınız için. Çok teşekkürler gerçekten e, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, e, Turizm Teknolojileri Zirvesi'nden e, şimdilik bu bölümde bu kadar. Yalnız bizler burada olacağız. Turizm ve teknolojiye dair en ince ayrıntıları bile sizler için takip ediyor, ediyor olacağız. Lütfen bizden ayrılmayın diyoruz. Şimdilik hoşça kalın.